Sadece çok sevmek ve sevilmek istedim. İlk kez başımı omzuna güvenle koyabileceğim birisi çıktı karşıma. Çok kısa sürede bağlandım, göklere uçtum mutluluktan. Bu kısacık aşkı yaşamak için, bu eşsiz duyguyu tatmak için gelmişim ben bu dünyaya demek ki.
Emre. Emre gel beni al. Gel, hiç değil değilim. Hiç iyi değilim oğlum, çabuk gel al. İnme inme.
Ne oldu abi? Nereye gidiyoruz?
Beni affet Nilay. Keşke böyle olmasaydı. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Hiç böyle olacağını düşünemedim ben. Keşke keşke böyle olmasaydı. Sen o kadar gençsin ki Nilay. Çok gençsin sen.
Abi kendine gel, gözünü seveyim ya. Ya biz seninle kaç tane operasyona girdik, çatışmaya girdik. Sen kaya gibi adamdın, ne oldu sana şimdi birdenbire?
Olmuyor. Olmuyor bir türlü Emre. Gözümün önünden gitmiyor. Sen hiç affetmeyeceğim diyor bana.
Abi yapma, gözünü seveyim. Ya demek kızın kaderi buymuş. Zaten bak elmas kaçakçısının kızı. Yani iki kere görüp aşık olduğu bir adam için intihar ediyorsa kim bilir bu kız neler yaşadı. Zaten böyle sorunlu bir ortamda büyümüş, mutsuz büyümüş. Yani bunun intihar etmesinin sebebi sen değilsin ki. Babasının da ihanetine uğradı.
Esra'yı hatırlıyor musun? Okulun en güzel kızıydı. Gerçi bizim dönemimizde kaç tane kız vardı ki okulda. Kimseler bilmezdi. Çok büyük aşk yaşıyorduk gizli gizli. Bir tek sen biliyordun. Beni sana şikayet ediyordu hep.
Mezun olduktan sonra hepimiz farklı farklı yerlere savrulduk. Esra Eskişehir'e, benim tayinim Bursa'ya çıktı. Her izin gününde Eskişehir'e taşınırdım. Neyse, bir gece operasyon var dediler. Hazırlandık. Baskında çatışma çıktı. Kemal'i bilirsin. Kolejdeki ilk günümden beri badimdi. Vuruldu. Kollarımda öldü. İsyan ettim, bağırdım, çağırdım. Hastanelerde yattım. Bir ara kafayı bayağı bir kırmıştım. Duymuşsundur.
Şimdi hatta ziyaretine geldim. Hatırlar mısın bilmiyorum da.
Ben pek hatırlamıyorum o günleri. Arada böyle bölük pörçük anlatılan şeylerden tamamlıyorum eksik noktaları. Neyse. Kendime gelmem bir sene falan sürdü. Toparladım. Esra'yı aramaya Eskişehir'e gittim. Kız yok. Sordum, soruşturdum. Vadisini buldum, konuşturdum. Ben hastanede yatarken birçok kez ziyaretime gelmiş Esra. Tabii ben hatırlamıyorum. Kovmuşum kızı. En son geldiğine de hastaneye bile sokmamışlar. O da kendini evin banyosuna asmış. Otopside hamile olduğunu öğreniyorlar. Ailesine söylemiyorlar tabii. Ben de sonradan elime geçen raporlardan öğrendim. Karnında benim evladım bu hayattan göçüp gitmiş Esra.
Ha, vallahi ben bu detayı bilmiyordum. Gerçekten çok üzüldüm.
Yani demem o ki bizler ne yaşarsak yaşayalım, neye isyan edersek edelim, kendimizden ibaret değiliz. Ailemiz, sevdiklerimiz var. Bu yaşadıklarımızı onlara aksettirirsek işte böyle biri olur çıkarsın. Ondan sonra bir daha iflah olmadı bu beden. Şimdi kafamı ne zaman yastığa koysam yüzü gözümün önünden gitmiyor. Seni seven bir ailen, sevdiklerin, bekleyenlerin var Sinan. Kıymetini bil. Hadi gel, seni eve bırakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.